Romatem TV'den merhabalar. Sağlıklı bir yaşam için
Sürekli oturmak bugün biliyoruz ki hem kalp sağlığı için hem de kas iskelet sağlığı için hiç de istenmeyen bir durum. Hareketsiz kaldığı zaman kas iskelet sistemimizde kan dolaşımı bozuluyor. Elindeki uyuşma bir inmenin nedeni de ya da bir inmenin göstergesi de olabilir. Bizim önerimiz 30 dakikadan daha uzun süre aynı pozisyonda kalınmaması. Hiç geçmeyen bir ağrı, şiddeti artıyorsa, buna uyuşma eşlik ediyorsa hemen doktora başvurması gerekiyor. Kas iskelet sistemini eskimeden kullanmak isteyen bir kişiyi dikkate alacak olursak çok yumuşak zeminleri önermiyoruz. Çünkü yapay kıyafetler ya da naylon kıyafetlere göre tabii ki yün ve pamuklu olanlar daha sağlıklı. Anadolu'da yerde yemek yeme hala var. Ben bunu da kıymetli buluyorum.
Evet.
Çünkü yerde oturan kişiler, gülümsemek de bir egzersiz biliyorsunuz.
Romatem TV'den merhabalar. Çalışma hayatı günümüz koşullarında birçoğumuz için büyük öneme sahip, ancak ofiste geçirilen saatler, akıllı telefonlar, dahası uzun süreli ekran kaydırmak sağlığımızı tehdit ediyor olabilir. Ofis ergonomisi bugün buradaki konuşmalarımızın başlığı olacak ve bu önemli konuyu ülkemizin rehabilitasyon ve fiziktedavi alanındaki önde gelen hekimlerinden Profesör Doktor Güneş Yavuzer'le konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba Tuğçe Hanım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz stüdyomuza.
Teşekkür ediyorum.
İsmiyle müsemma bir hocamız, <laughs> güneş gibi enerjinizle bizleri ısıttınız.
Teşekkür ederim.
Sizleri görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Benim için de burada olmak çok keyifli. Teşekkür ederim.
Ofis ergonomisi konuşacağız bugün ve size ilk sormak istediğim soru şu. Avcı toplayıcı toplumdan artık parmağımızın ucuyla hiçbir efor sarf etmeden çok büyük iş modelleri kurabildiğimiz bir teknolojiye evrildik. Peki fizik bedenimiz bu evrimden nasıl etkilendi?
İki ayak üzerine aslında kalkmamızla başlayan kas iskelet sistemi üzerine yoğun bir olumsuz etkilenme var. Ofis ergonomisine dikkat etmeden çalışma hayatı, yani oturarak çalışma bu bedeli daha da ağırlaştırdı. Ayakta durmak yine bir dereceye kadar sorun ama sürekli oturmak bugün biliyoruz ki hem kalp sağlığı için hem de kas iskelet sağlığı için hiç de istenmeyen bir durum. Bundan 8-10 yıl öncesine kadar ofiste bu risklerden bahsediyorduk. Ama şimdi bu riskler evlerimizde de bizi bekliyor. Ne gibi? Ofisten eve geliyor insanlar, televizyonun karşısında, laptopta ya da tablette, elinde telefonlarla, yani hayatımıza kalite katması hedeflenen teknolojinin biraz kas iskelet sistemini zorlayıcı faktörlerinden bahsediyoruz. En kritik nokta ne? Kasın, eklemin hareketsiz kalması. Hareketsiz kaldığı zaman kas iskelet sistemimizde kan dolaşımı bozuluyor. Kan dolaşımı iyi olmadığı zaman kasların içinde küçük, sert tetik noktalar oluşuyor ve sırt ağrıları, boyun ağrıları, Konunun üzerine ekleniyor. Eklemler hareket etmezse eklemin içinde sinovyal sıvı dediğimiz eklemi besleyen özel yağ içerikli sıvının kalitesi, kimyasal yapısı bozuluyor. Kemikler hareket etmezse, üzerine yük binmezse kemikte atrofi, osteoporoz görüyoruz. Kullanılmayan kaslarda zamanla gücünde ve dayanıklılığında azalma görüyoruz. Yani insan vücudu aslında hareket etmek için planlanmış. Ne kadar az hareket, o kadar çok ağrı, tutukluk ve kısıtlılık kendisini gösterecek.
Hocam sıvılar dediniz. Biz bu sıvıları aslında çok fazla harekete bağlı olarak, yormaya bağlı olarak azaldığını ya da eklemlerin zedelendiğini bilirdik. Ama siz hareketsizliğin de çok etkilediğini söylediniz.
Evet.
Hareketsizlik sıvılara nasıl zarar veriyor?
Hareketsizlik vücudumuzdaki tüm sıvıların soğumasına ve akışkanlığının azalmasına neden oluyor. Oysa bizim hareket sistemimizin aynı bir makinenin yağı gibi bu sıvılarla düzenli olarak beslenmesi, çalışması lazım. Buna en iyi örnek de omurgamız. Omurgamızda her iki omurun arasında özel bir yapı var. Buna disk diyoruz. Aynı arabalardaki mekanik yükü alan amortisörler gibi bu diskler omurgamızdaki yüklenmeleri azaltıyor. Ama biz sürekli aynı pozisyonda kalırsa diskler omurların arasında eziliyor, suyunu kaybediyor ve o eski elastik yapısını kaybedince de insan bunu ağrılar olarak algılamaya başlıyor. Çünkü her harekette kemikler birbirine daha çok yaklaşıyor. Özellikle boyunda bu disklerin yüksekliğinin azalması zamanla yanlardan çıkan sinirlere, kollara, bacaklara kas gücünü getiren o sinirlerde de baskıya neden oluyor. Biz bunu halk arasında fıtıklar olarak duyuyoruz, biliyoruz. Boynumda fıtık var, belimde fıtık var. Nasıl başlıyor bu fıtıklar? İşte özellikle hareketsizlikle, uzun süre aynı pozisyonda kalmakla, bu disklerin eskimesiyle, yani bir yerde vücudumuzun kendi doğal tamir mekanizmalarının aksamasıyla başlıyor. Önce sıvıyı kaybediyor diskler, sonra inceliyor, yanlardan çıkan sinirlere bası yapıyor ve kişi önce ağrıyla başlayan durumu daha 40'lı 50'li yaşlara geldiğinde ellerinde, ayaklarında uyuşukluk, fonksiyon bozukluğu, güçsüzlük şeklinde gösteriyor. En sık söylediği de elimde bir şey tutamıyorum, düşürüyorum ya da ellerim uyuşuyor gibi. Şimdi ellerindeki uyuşmalar ofiste çalışanlarda da çok sık gördüğümüz bir sorun.
Evet, ev hanımlarının da çok yaşadığı bir durum. Peki bu uyuşma ve karıncalanma hangi saatten sonra artık bizi alarmize etmesi gerekiyor?
Evet. Aslında ilk dakikalardan önemli. Çünkü bu elindeki uyuşma bir inmenin nedeni de ya da bir inmenin göstergesi de olabilir. Uyuşmalar ciddiye almamız gereken semptomlar ama geceleri olan, uzun süredir hafif hafif başlayan, uyanıp biraz elini hareket ettirdiğinde düzelen el uyuşmaları, karpal tünel sendromu dediğimiz el bileğinin ön yüzünde sinirsıkışması da olabilir.
Birkaç gün ısrar ediyorsa hekime başvurmak tabii ki doğru. Sinirsıkışması sadece el bileğinde olmaz. Dirsekte de olabilir, koltuk altında, boyunda, boyun fıtıklarında, beyinde, omurilikte birçok sorun kendini elde, ayakta uyuşmalarla gösterebilir. Genç yaşlarda ilk aklımıza gelen kötü duruş, uygun olmayan ofis ergonomisi, uygun olmayan postür, bazen skolyoz ya da doğuştan gelen beyindeki bir damar anomalileri olabileceği gibi her yaşta, her dekatta sorunun nedeni farklı bir şeyler olabilir. Ama temelde en önemlisi insanın duruşunu düzgün yapması. Yani biz hareket etmek için planlanmışız ama bizim amacımız kas iskelet sistemini eskitmeden yıllarca kullanabilmek ve çalışırken de günlük yaşamımızda da az enerji harcayarak yaşayabilmek. Az enerji harcayıp vücudumuzu eskitmeyeceğiz. Bunun için de bir takım kurallar var. En önemlisi de duruş. Başımız muhakkak omurganın üstünde olmalı.
Nasıl bir duruş? Evet.
Dizilim ve denge çok önemli. Şu hayatımızın her alanında dengeden bahsediyoruz ya Tuğçe Hanım. Aynı dengeyi bizim vücudumuzda da sağlamamız lazım. Baş omuzların arasında ve omurganın üstünde olmalı. Ama günlük yaşamımızı bir gözden geçirecek olursak o baş nerede? Hep ya bir bilgisayara doğru eğilmiş, ya telefona ya masaya eğilmiş durumdayız.
Eğiliyoruz, evet.
Oysa o eğilme normalde başımız 5-6 kilo iken 15-20 hatta 25-30 kilo kadar algılanır.
Şöyle eğildiğimizde mi?
Evet, evet.
21.
Öne doğru eğdiğimizde kuvvet kolu uzadığı için boyunumuzun arkasındaki sırtımızdaki kaslar 5-6 kiloluk başımızı 25-30 kilo gibi algılamaya başlıyor. Ve tabii kaslar yoruluyor. Oksijenlenmesi azalıyor.
Bu bahsettiğiniz pozisyon, kafamızın önde olduğu duruş şekli aslında çok büyük bir kitlenin gün içerisinde ekran kaydırırken durdukları pozisyon.
Evet. Sadece boyun değil, baş parmağımız da riskte ve omuzlarımız da öne doğru eğiliyor. Omurgamız öne doğru eğiliyor. Boyun düzleşiyor, bel zorlanıyor ve ister istemez günümüzde şimdi bakalım dışarıda dikkati dağınıkken başka bir şeye dikkatini vermişken insanlara baş önde, boyun önde, sırt kamburlaşmış, omuzda ve göğüs kasları kısalmış böyle bir postür yerleşiyor insanlara.
Hocam bu anlattığınız postür bana şimdi bir şey hatırlattı. Birkaç sene önce bir haber yayınlandı. İnsanların 3000'li yıllarda nasıl postür bozukluğuyla evrileceğini modellemişlerdi. Bu duruş bozuklukları. Haberi görmüş müydünüz?
Görmüştüm, evet.
Oradaki görseller tam olarak tarif ettiğiniz gibiydi. Kambur bir sırt, kafa önde, eller hafif pençeleşmiş. Bunların gerçekçi tarafı var mı sizce?
Bence var çünkü çalışma istasyonlarına göre biz şekil değiştiriyoruz. Yani aslında günümüzün büyük bölümünü nasıl geçiriyorsak zamanla o postür bizde yerleşiyor ve bir kişiye baktığımız zaman biz fiziktedavi uzmanları o kişinin gününü nasıl geçirdiğini rahatlıkla anlıyoruz. Oturan kişilerde belli kaslar kısalmış. Bilgisayar başına özellikle küçük monitörler, küçük monitörlere doğru küçülme gövdede bir öne doğru yanlış oturma postürüne neden oluyor. Oysa monitör sizin bir kol uzaklığınızda olmalı. Tam göz hizanızda olmalı. Çalıştığınız İstasyon, masanın, sandalyenin boyutları size uygun olmalı. Eğer böyle olmazsa o zaman öne doğru eğilmiş, küçülmüş, fazla ışığa karşı gözünüzde bir takım adaptasyonlardan geçebilir. Ha 3000 yılına geldiğimizde bu postürü belki de normal algılayacağız. Belki bu postürde olmayan kişiler bize anormal gelecek. O da olabilir çünkü vücudumuzun inanılmaz bir adaptasyon mekanizması var. Dış ihtiyaçlara göre kendimizi adapte edebiliyoruz.
Yani 3000'li yıllardaki görüntüyle de bugün bizim bulunduğumuz postürü yadırgayabilirler diyorsunuz.
Bence bizi bu tip değişiklikler bekliyor.
Peki ofiste doğru bir duruş için bazı aksesuarlar var. Bel yastıkları var, ekran yükselticiler var. Bunları faydalı buluyor musunuz?
Evet, çok faydalı buluyorum. Özellikle boyuna göre kişinin sandalyesini ayarlaması çok önemli. İdeal sandalye boyu, sandalyenin oturacağınız yeri dizinizin hemen arkasında olmalı.
Diz kırık olmamalı. Bazen kalça daha aşağıda kalıyor.
Evet, yani dizin hemen arkasında olduğu zaman oturacağınız yer, diziniz, kalçanız 90 derecelik bir açıyla yere değmiş oluyor ya da sandalyeye değmiş oluyor. Ayaklarınız tam olarak yerde olmalı. Aynı şekilde dirseklerinizde de bir 90 derece açı lazım. Yani omuzların yukarıda olması, elin özellikle kolun üzerinde olması hep risk yaratıyor. Yani bu tip durumlarda kas iskelet sistemimiz daha çabuk eskiyor. Eller nasıl dursun peki? Bileklerin sert masaya dayanmasını çok istemiyoruz. Eğer uzun süre klavye kullanacaksa kişi, o zaman el bileklerinin altına bir silikon yastık şart. Ya da ayakları eğer uzun süre yerde kalacaksa yine ayaklarının altına bir silikon destek şart. Bizim önerimiz 30 dakikadan daha uzun süre aynı pozisyonda kalınmaması. Tabii burada diş hekimleri, cerrahlar, banka çalışanları bu süreyi aşmaları gerekiyorsa da arada postürlerini bir düzeltip hafif bir gevşeme hareketleri boynuna, el bileklerine, parmaklarını açma kapama gibi gevşeme ve postürü düzeltme hareketleri yapmalılar ki kasın içindeki kan dolaşımı devam etsin. Vücudumuzdaki bu bizi koruyan, besleyen sıvılar sağlıklı bir şekilde bizi korumaya devam etsin.
Bu söylediğiniz çok önemli. Lütfen altını çizelim. 30 dakikada bir postürünüzü düzeltmek için kendinize kısa molalar verin ve o aralarda mümkünse yürüyüşler yapın diye tekrarladınız. Günümüz çalışma koşullarında ne kadar mümkün bilmiyorum ama sağlığımız için her şey öncelikli. Peki şunu sormak istiyorum sizlere hocam. Ofis çalışanları sıklıkla bel ve boyun ağrısı yaşıyorlar. Bu ağrı hangi aşamadan sonra artık bir uzmana görünmemiz gerektiğinin habercisi olabilir?
Bel ağrıları, boyun ağrıları herkesin başına bir gün gelecek. Yani hiç beli ağrımayan 90 yaşında bir insan ben görmedim. 35 yıllık. <laughs> Evet.
Kaçınılmaz diyorsunuz. <laughs>
Ama bu basit bir ağrı olabilir. 2-3 gün içinde biraz istirahatle, sıcak uygulamayla kendini sınırlandırabilir ya da daha ilerleyebilir ve daha ciddi sorunlarla karşımıza çıkabilir. Bizim önerimiz 48 saat boyunca hiç geçmeyen bir ağrı, şiddeti artıyorsa, bu bel ağrısı, boyun ağrısı, buna uyuşma eşlik ediyorsa hemen doktora başvurması gerekiyor. Bazı daha ciddi kırmızı bayraklar dediğimiz durumlar var. Hemen doktora gitmeyi gerektiren. Kim bu insanlar? Yaşlılar.
Kortizon kullananlar, romatoid artrit gibi iltihaplı eklem romatizması olanlar, herhangi bir tümör tanısı olanlar, yine çocuklar ilk defa şiddetli bel ağrısıyla başvuruyorsa bu kişiler, yani çocuklar ve yaşlılar her zaman, ama genç erişkinler nedeni belli, bir süre soğuk almış, ters bir pozisyonda kalmış, 1-2 gün içinde kendisini sınırlayan mekanik ağrılardır diye 2 gün sonraya bırakabiliriz. Ama çocuklar, yaşlılar, kortizon kullananlar, iltihaplı eklem romatizması olanlar, tümörü olanlar ve travma düştü diyelim, ısrar eden bel ağrısı var. O zaman hemen doktora başvurması lazım.
Hocam bu alanda terminolojiye sürekli yeni kelimeler ekleniyor. Yayına hazırlık yaparken teknolojik boyun, tech neck sıklıkla karşıma çıkan bir kelime oldu. Nasıl bir problem bu? Nasıl bir sağlık problemi?
Hayatımızı kolaylaştırmak için gelişen teknoloji aslında vücudumuzda da ekstra streslere neden oluyor. Teknolojiye uzanmak ki bu akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayar ve monitör olarak özelinde konuşalım. Baş bunlara doğru eğildiğinde, çünkü yer çekimi bizi daima öne doğru çekmeye çalışıyor. Baş sürekli gövdenin, omurganın önüne doğru yer değiştirdiğinde boynumuzda ve sırtımızdaki kaslar başı daha ağır algılıyor ve daha çok yüklenmeye maruz kalıyor. Ve bu durumda boyunda şiddetli ağrılar ve zamanla da kalıcı şekil bozuklukları gelişiyor. Yani gövdenin öne doğru eğilmesi, omuzların, başın öne doğru yer değiştirmesine teknolojik boyun diyoruz. Sadece boyun değil, zamanla çene eklemimiz de risk altında kalıyor. Çünkü çene öne doğru geldiğinde üzerine yüklenme artıyor. Çene ağrıları, omuz ağrıları, boyun ağrıları, sırt ağrıları, yani bir teknolojik aleti uzun süre yanlış pozisyonda kullanmaya bağlı gelişen ağrılar diyebiliriz.
O zaman hocam bugünün sosyal medya fenomenleri, influencerları aslında geleceğin ne yazık ki tech neck adayları diyebilir miyiz? Çünkü çok uzun süre teknolojiyle ve akıllı telefonlarla iç içe zaman geçiriyorlar.
Burada eğitim çok önemli. Sosyal fenomenler de eğer postürlerine dikkat ediyorlar ve 30 dakikadan daha uzun süre bu pozisyonda kalmıyorlarsa, düzenli egzersizlerine devam ediyorlarsa böyle bir riskle de karşılaşmak zorunda değiller tabii.
Az önce ofis ergonomisindeki ipuçlarını paylaşırken diz ve kalçanın otururken 90 derecelik bir açı yapmasından bahsettiniz. Aynı kural evimize mobilya seçerken, koltuk sandalye seçerken de geçerli midir?
Tabii ki geçerli. O çok rahat L koltuklar, geniş oturma düzenekleri böyle yatıp kaykılıp bir şeyler izlemek için olmamalı. Eskinin bu berjerleri vardı ya, insanı daha güzel yandan kavrayan, üzerinde kitap okumak için geliştirilmiş ve daha sağlıklı, daha ergonomik.
Evet, evet. Daha mı sağlıklı?
Aslında koltuk seçerken kendi vücut ölçülerinize göre seçmek kıymetli. Gelen misafir sayısından ziyade ya da en azından daha uzun süre oturacağınız koltuğun sizin vücut ölçülerinize uygun olması, sırt desteğinin, bel desteğinin iyi olması, mümkünse baş dayamak için, baş yaslamak için bir alanının olması çok daha kıymetli. Ama biz yine de uzun süre oturmak değil, uzun süre hareket etmeyi daha kıymetli buluyoruz.
Hocam elbette herkesin kişisel tercihi farklı olabilir ama eminim sağlığımız için daha yatkın olan bir seçenek vardır. Koltuklarda bizler yumuşak olanları daha çok gömüldüğümüz için rahat buluruz. Doğru bir seçim olur mu yumuşak koltuk seçmek?
Koltuk ve yatak seçiminde bu çok sık sorulan bir soru. Yumuşak mı daha iyidir, sert mi daha iyidir? Boynum belim ağrıyorsa yerde mi yatmalıyım, yumuşak yerde mi? Burada tabii ki kriter kişinin yaşı, mevcut sağlık durumu, kas gücü, dizilimi ama biz bir sorunu olmayan ve sorunu olmadan kas iskelet sistemini eskimeden kullanmak isteyen bir kişiyi dikkate alacak olursak çok yumuşak zeminleri önermiyoruz. Çünkü yumuşak zeminlerde vücut onun içine gömüleceği için olması gereken dizilim bozuluyor. Normal dizilimde boynumuzda ve belimizde bir hafif C şekli var, yani çukurlar var. Boyun ve bel çukurlarını destekleyecek ama sert bir zemin, tahta değil tabii ki ama içine gömülmediğiniz, yani oturduğumuz bölgenin içine gömülmediği serte yakın zeminler daha sağlıklı olacaktır. Ama tekrar ediyorum, 30 dakikadan uzun süre sizi rahat oturtturacak diye bir zemine güvenmeyin. Lütfen hareketli kalın.
Hocam bütün bu sohbetlerde çıkan kapı hep beni şaşırtıyor. Çünkü aslında her şeyin en sağlıklı olanının bizim Anadolu'da <laughs> uygulanan versiyonu olduğunu gerçekten şaşkınlıkla öğreniyorum.
Doğru. Doğru.
Sert yatak dediniz. Eskiden bilmiyorum hala var mıdır ama köylerde hep böyle yerde yatak olur.
Evet.
Pamuk yataklar, sert ve kalın ağır yorganlar olur.
Evet.
Şimdi sizin anlattıklarınızda aslında doğru olanın bunlar olduğunu doğrular nitelikte.
Ben de katılıyorum. O eski yün yorganlarımız, yün yataklarımız ki onlar her sene böyle çırpılır, dövülür, havalandırılır, sonra dikilir.
Dövülür.
Son derece sağlıklı. Zaten yünün kişinin sağlığına olan katkılarını sadece yatakta, yorganda değil birçok alanda görüyoruz. Açık yaraların iyileşmesinde bile o yünün önemli katkısı var. Kişinin ruh halinde, sadece kas iskelet sistemi sağlığında değil, ruhsal halinde bile üzerinde o yünün olması son derece sağlıklı.
Ruhsal hal dediniz. Bizim psikolojimizi ve içinde bulunduğumuz ruh halini nasıl etkiliyor?
İçinde bulunduğumuz ruh halini birçok açılardan etkiliyor. Bir tanesi enerji, elektron değişimi tabii ki ve temas ve ruh hali aslında kişinin vücut diline de yansıyor. Yani eğer mutlu bir kişi ise bu daha verimli çalışıyor. Kas iskelet sistemi de daha sağlıklı oluyor. Cildi daha sağlıklı oluyor. Çünkü nefes alıyor. Pamuklu ve yünlü giyecekler tabii ki biraz daha pahalı ama daima her alanda olduğu gibi yapay Kıyafetler ya da naylon kıyafetlere göre tabii ki yün ve pamuklu olanlar daha sağlıklı. Nefes alması cildin, kasın, eklemin çok önemli. Oksijen alması çok çok önemli ve bu tabii ki ruh halimize de yüzümüzün gülümsemesine de yakışıyor ve iyi geliyor. <laughs> Gülümsemek de bir egzersiz biliyorsunuz. Onun için biz hastalarımıza daima sabah ilk uyandıklarında aynada kendilerine gülümsemelerini ve gün içinde de bu gülümsemeyi kimseden esirgememelerini rica ediyoruz.
En büyük ilaç sanıyorum.
Muhakkak.
Bu anlattıklarınız hep aynı şeyi hatırlattı. Eskiler biliyor, Anadolu insanı biliyor. Onlar doğru uykuyu da, doğru yatağı da uygun zeminde bugünkü koşullardan çok daha önce uyguluyorlarmış. Az önce, buyurun, estağfurullah.
Bir örnek daha, özür dilerim kesiyorum ama örneğin yerde oturduğumuz zamanlarda Anadolu'da yerde yemek yeme hala var. Ben bunu da kıymetli buluyorum.
Evet.
Çünkü yerde oturan kişiler uyluğunun arkasındaki hamstring kasları daha gergin, esnek, vücut ergonomileri daha iyi. Ama sürekli oturan, sandalyede oturan kişilerin bel ağrıları daha fazla, daha ciddi. Yani aslında alaturka tuvalet, evet uzun süre olursa dizlere bir yük ama esnekliğimiz açısından da kıymetli. Yerde oturup bir takım aktiviteler, yoga nerede yapılıyor?
Evet.
Yerde. Yoga hareketlerinin büyük bölümünün içinde aslında Anadolu mutfağında ya da Anadolu yemek yeme şeklinde aldığımız pozisyonlar da var. Onun için geleneklerimize sahip çıkmak ve onları devam ettirmek önemli.
Bir büyüğüm demişti ki yer sofrasında yemek yerseniz daha az yersiniz. Mideyi sıkıştırdığı için.
Bu da güzel, evet.
Evet, çok güzel bir teknik değil mi?
<laughs> Güzel, güzel. Ne yediğimiz çok önemli. Bizi ne yediğimiz belirliyor. Sağlığı da nasıl tanımlıyoruz? Bol bol egzersiz, dengeli beslenme, pozitif hayata bakış açısı, olumlu bakış, sosyal çevre, iyi bir uyku. Bunlar zaten sağlığı belirleyen ana kriterler.
Aslında daha çok sorum vardı ama programımızın süresini doldurduk. Bir sonraki bölümlere saklıyorum onları fakat sizden şunu rica edeceğim. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimize bu yayının katkı sağlaması için kendileri masa başına bir işleri varsa, bir plaza çalışanıysa, ofis çalışanıysa 3 önemli tavsiye verir misiniz onlara?
Bol bol hareket etmeleri, işlerinin gereği belli bir postürde kalmaları gerekiyorsa da eminim ki işveren de işçisinin daha verimli, daha uzun süreli çalışabilmesi için bu anlayışı gösterecektir.
1.
30-40 dakikada bir mevcut pozisyonlarını değiştirip ayakta duruyorlarsa oturmak, oturuyorlarsa ayakta durup biraz hareket edip omurga ve ellerine, kollarına esneme egzersizlerini yapmaları. İyi uyku çok önemli dedik, dengeli beslenme çok önemli dedik ve pozitif bakmak, hayata pozitif bakmak, sosyal olmak, yardımlaşmak ve gülümsemek sağlık açısından çok önemli.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Bu yayında en büyük aklımda kalan şey gülümsemek oldu.
Teşekkür ederim.
Sizin gibi <laughs> ismiyle müsemma bir hocamızdan altın gibi bir öğüt hepimizin kulağına küpe olması gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Burada paylaşmış olduklarımızın hiçbirisinin teşhis ve tedavi unsuru olmadığını, sadece bilgilendirme amaçlı olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Bizleri Instagram üzerinden @romatemmove, @romatem ve benim hesabım @tukce.tv'den takip edebilirsiniz. Bu yayınla ilgili ya da iyi yaşam üzerine aklınıza takılan tüm sorular için aşağıdaki yorum butonunu kullanmanız bizleri mutlu edecektir. Sağlıklı ve güzel günler diliyoruz.